Evet arkadaşlar. Skoda Yeti. Yani bu Volkswagen 1.2 DSI'larla aynı motor var. Bunun da zincir problemiyle geldi bu araç. Zinciri bırakmış. Şimdi ben zinciri kurdum. Nasıl kuruluyor onu da size anlatayım. Şimdi zaten en önemli şeyi zinciri kurduktan sonra germeden önce bu gevşek bırakacaksınız. Şurada arka aparatı göster. Şurada. Buradan havalandırma borusu var. O havalandırma borusunu çıkardıktan sonra burada kilitleme var. Kilitledikten sonra bu Grang'ın alt tarafta bir yer var. Şimdi onu da size göstereceğim. Sistemi kurduk. Her şey tamam. Sadece ben şimdi pratik olarak anlatıyorum. Bu ön tarafı sökmek biraz zaman aldığı için ben size nasıl takılacağını göstereyim. Bunu gevşek bıraktıktan sonra gergiyi takıyoruz. Ondan sonra ben size şimdi alt taraftan da Grang'ın kitlemesini göstereceğim. Karteli de açtım. Nasıl göründüğünü de size oradan da göstereyim. Daha net bilgi alacaksınız. Evet, şimdi alt gergide şuradan göstereyim, yaklaştır. Burada bir tane kitleme aparatımız var. Kitleme aparatının da dayanacağı yer, Krank içeriden de göstereyim. Burasıdır. Bu üst ölü noktada olduğunu gösteriyor. Yani burada herhangi bir şey yok. Bunu denk getirmek, yani zincir kaçtığında falan denk getirmek ve biraz da işte çevirerek bunu iyice hissetmeniz lazım. Ona göre ayarlamanız lazım. Yani durum bu. Bunun sentezi bu şekilde. Şimdi bu araç çalışmayarak geldi. Zincir probleminden dolayı. Siboplara zarar verip vermediği ile alakalı şu anda bir şeyimiz yok. Ama toparlayıp çalıştıracağız, bir göreceğiz. Ama büyük bir ihtimalle bir iki diş atlayık olduğu için araba çalışmıyordu. Belki sente siboplara zarar verdiğini düşünmüyorum ama toplayıp bir daha göreceğiz çalışırken.